Arkadaşlar merhaba. Bugün doğum sonrası ya da postnatal büyümeyi anlatacağız. Daha önce prenatal dediğimiz doğum öncesi büyümeyi anlatmıştık. Bugün de postnatal büyümeyi anlatacağız. Postnatal biliyorsun doğumdan sonra ergin çağa kadar büyüme devam ediyor arkadaşlar. Sonrası da yaşlılık dönemi tabii ki. Biz postnatal büyümeyi, yani doğum sonrası büyümeyi neonatal ya da yeni doğan dönemi, infansi yavru dönemi, puberti ergenlik dönemi, ödelasan gençlik dönemi, adult dediğimiz erginlik dönemi ya da ergin çağ, senility dediğimizde yaşlılık dönemi şeklinde e, dönemlere ayırıyoruz arkadaşlar. Neonatal dönem dediğimiz yeni doğan dönemi ilk iki üç gün, doğumdan sonraki ilk iki üç güne biz neonatal dönem, yeni doğan dönemi diyoruz arkadaşlar. Hastanelerde de rastlarsanız işte e, yeni doğan ya da ondan sonra yeni doğan ünitesi vesaire şeklinde isimler e, isimlerle karşımıza çıkmakta. Aynı şey hayvanlarda da geçerli arkadaşlar. Diğer bir dönem, yani neonatal dönemden sonraki dönem infansi dediğimiz yavru dönemi arkadaşlar. Bu dönemde üreme belirtilerinin görünmeye başladığı zamana kadarki dönem arkadaşlar. Yani üreme belirtilerinin başladığı döneme kadar geçen döneme biz infansi, yavru dönemi diyoruz ki bu dönemde kendi içerisinde süt emme devresi ve sütten kesim sonra şeklinde ikiye ayırmak mümkün arkadaşlar. Bir diğer dönemimiz ergenlik ya da puberti dönemi. Üreme belirtilerinin görülmeye başladığı ve eşeysel, sekonder eşeysel özelliklerin geliştiği dönem. Burada çeşitli üreme belirtileri artık görünmeye başlıyor işte. Bazı şeyler görünmeye başlıyor. Ee, nedir mesela? Erkekler yavaş yavaş sperm üretirler ama ürettikleri sperm aktif midir? Değil arkadaşlar. İşte bu belirtilerin görüldüğü döneme biz puberti ya da ergenlik diyoruz arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Bu dönem e, mesela koyunlar, erkek kuzularda iki üç üç aylıkken şey görüyoruz, sperm görüyoruz. Fakat bu sperm çok şey değil. Ne zaman? beşinci aydan sonra, yani beş aylık olduktan sonra aktif olmaya başlar spermler. Ha, ne zaman kullanırız? Tabii ki bir yaşına gelmesini bekleriz arkadaşlar. Evet. Ee, Ergenlik dönemi dedik, üreme belirtilerinin görünmeye başladığı dönem arkadaşlar. Bu dönemde ondan sonra dediğim gibi artık cinsel aktiviteler başlamaya başlamıştır arkadaşlar. Bir diğeri adolesan dediğimiz gençlik dönem ki burada ergin döneme kadar, yani cinsel aktivitelerin başlayıp ergin döneme kadar geçen süreye de biz adolesan ya da gençlik dönemi diyoruz ki bu dönemde arkadaşlar hayvanlar artık damızlık olarak kullanmaya başlarlar, başlanır arkadaşlar. Yani damızlık olarak kullanmaya başlarız. Nedir? İşte ondan sonra sığırlarda mesela erkekler bir yaşını aştıktan sonra, yine kültür ırklarında özellikle dişiler ortalama işte on iki ile on sekiz aylıkken ki biz bunu on beş on altı aylık ortalama şey kalıyor. Tabi yerli ırklarda bu değerler biraz daha iki ile üç yaş arasına kadar çıkmakta bu dönem. Yine koyunlarda, kültür ırklarında genellikle on iki on sekiz aylıkken dişiler için, erkekler tabii ki bir yaşını devrince kullanmak mümkün. Yine yerli ırklarda genellikle on sekiz yirmi dört aylıkken, yani bir buçuk iki yaş arası bir sürede kullanılmaya başlıyor arkadaşlar damızlıkta. İşte gençlik döneminde dediğim gibi hayvanlar artık damızlık olarak kullanılmaya başlar. Onlardan verimler elde edilmeye başlanır arkadaşlar. Bir diğeri de erginlik ya da adult dönemi ki bu dönem verimlerin en yüksek olduğu, artık hayvanların ergin çağa ulaştığı dönemdir arkadaşlar. Bu dönemde verimler pik seviyede, yani en üst düzeyde seyreder. Ergin dönem bittikten sonra yavaş yavaş senility dediğimiz yaşlılık dönemine geçiş olur. Bu dönemde de her türlü verimde, ister döl verimi olsun ister süt verimi olsun, bunlar da yavaş yavaş azalmaya başlar. Yaş ilerledikçe de tabii ki daha da fazla düşecektir arkadaşlar. Doğum sonrası büyümeyi etkileyen faktörlere bir göz attığımız zaman, yani postnatal büyümeyi etkileyen faktörlere göz attığımız zaman bunları ikiye ayırabiliyoruz. Bir genetik yapı, bir diğeri çevre faktörleri arkadaşlar. Genetik yapı daha önce de değindiğimiz gibi arkadaşlar hayvanın taşıdığı genlerle alakalı. Daha e, bir önceki derste de bahsetmiştim arkadaşlar. E, kantitatif dediğimiz verimlerle ilgili özellikler bir çok sayıda, yani yüzlerce gen çiftleri tarafından kontrol ediliyor, belirleniyor. Bu yüzlerce gen çiftleri içerisinde de hep vurguluyoruz.
Genlerin küçük küçük etkileri var. Her bir gen çiftinin sahip olduğu etki vardır. Bunlardan bazılarının etkisi büyüktür, bazılarınınki daha küçüktür arkadaşlar. İşte önemli olan bu büyük etkiye sahip ki bu genlerin etkilerin toplamı o karakteri ortaya çıkardığına göre ne kadar anne babadan büyük etkili, etkisi yüksek olan, yani verim düzeyini arttıracak olan genlerin sayısı fazla geçerse yavruya, iyi genlerin yoğunluğu yavruda ne kadar fazla olursa ister istemez o yavru verime başladığında verimi de yüksek olacaktır arkadaşlar. Bu önemli, bunu gözden kaçırmıyoruz arkadaşlar. Bir diğeri de çevre demiştik ki bireye ait çevre faktörlerini ayrı ele alıyoruz. Bir de bireye ait olmayan, yani bireyin kendi elinde olmayan, kendi, direkt kendinden kaynaklı olmayan çevre faktörleri. Bireye ait olanlar nedir? Cinsiyet, doğum tipi, ana yaşı, doğum ağırlığı gibi faktörler. Bireye ait olmayanlar da iklim, yıl, mevsim, bakım ve beslenme arkadaşlar. Ya da besleme. Evet, doğum sonrası büyüme parametrelerine baktığımız zaman arkadaşlar, büyümenin çeşitli dönemlerindeki canlı ağırlıklar. İşte atıyorum doğumdan sonra ilk haftanın sonundaki canlı ağırlık ya da ilk ayın sonundaki canlı ağırlık. İşte ikinci aydaki, üçüncü aydaki gibi canlı ağırlık, farklı dönemlerdeki canlı ağırlıklar büyümeyi bize e, büyümeyle ilgili ondan sonra durumun ne olduğu hakkında fikir veren parametreler arkadaşlar. Yine sütten kesim ağırlığı. Hayvanı sütten kestiğimiz zaman ulaştığı kesim ağırlığı yine bizim için büyüme parametrelerinden birisidir arkadaşlar. Bu arada şeyi de unutmayalım arkadaşlar. Genellikle işte kuzular doğumdan yirmi ile otuz gün sonra doğum ağırlığının iki katına çıkıyor. Aynı şekil buzağılar ne demiştik? kırk kırk beş elli gün sonra doğum ağırlığının iki katına ulaşıyorlar arkadaşlar. Bunları da unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, yine altıncı ay ağırlığı, bir yaş ağırlığı, işte ergin çağdaki canlı ağırlık ki bu da çok önemli. İşte hangi yaşlarda ergin çağa ulaşıyorlar? Sığırlar demiştik genellikle beş yaşlarda falan. İşte e, şeyler, e, kuzular, daha doğrusu koyunlar üç dört yaşlarında, sığırlar dört beş yaşlarında. Tabii geç gelişen ırklarda bu böyledir ama şey pardon erken gelişenlerde böyledir ama geç gelişen bizim yerli ırklarımızda biraz daha bu yaş aralığı biraz daha yukarı çıkar arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. İşte bu Ergin çağı döneminde istenen canlı ağırlığa, yani ırkın e, göstermiş olduğu ya da ırka ait ergin çağ canlı ağırlığına ulaşıp ulaşmadığı yine önemli bir parametre arkadaşlar bizim için. Yine günlük canlı ağırlık artışı. Bu da önemli bir parametre. Arkadaşlar hayvanın kazanmış olduğu günlük canlı ağırlık artışı yine büyüme açısından çok çok önemli bir parametre arkadaşlar. Bilindiği üzere yerli ırklarda mesela besiye hayvanı aldığımız zaman canlı ağırlık artışı genellikle altı yüz ile işte yedi yüz maksimum sekiz yüz gram arasında değişirken kültür ırkı dediğimiz ırklarda bu bin ile bin iki yüz hatta bin dört yüz grama kadar çıkabilmekte, bin dört yüz grama kadar çıkabilmekte. Yani kültür ırklar tabii ki günlük canlı ağırlık artışı bakımından daha iyi hayvanlar arkadaşlar. Bu da yine önemli. Yine yemden yararlanma yeteneği ki çok çok önemli yine bir kriter. Özellikle ekonomik açıdan çok önemli kriterlerden biri. Hep söylüyoruz, işletmelerde işletme dönemindeki giderlerin büyük bir kısmı yem gideri olduğunu göz önünde bulundurursak arkadaşlar yemden yararlanma çok önemli. Yani özellikle ülkemizde yem fiyatlarının pahalı olması hasebiyle yem tüketimi ne kadar az olursa o kadar önemli. Bu ne demek? Ne kadar az yemle ne kadar fazla verim, yani canlı ağırlık artışı, süt verimi vesaire. Mevzumuz canlı ağırlık artışı olduğu için birim yem miktarıyla, yani bir kilogram yemle ne kadar canlı ağırlık artışı sağlıyoruz? Ya da bir kilogram canlı ağırlık artışı için ne kadar yem tüketiyoruz? Bu bize yemden yararlanmayı veriyor arkadaşlar. Yani bir kilogramlık canlı ağırlık artışı için tüketilen yem miktarı bize yemden yararlanmayı veriyor. Bu rakam ne kadar küçülürse o kadar o hayvanın yemden yararlanması daha iyidir deriz arkadaşlar. İşte atıyorum bir hayvan vardır, bir kilogram canlı ağırlık artışı için ondan sonra on kilogram yem tüketiyor. Öbür, öbür tarafta bir hayvan vardır, yine bir kilogram canlı ağırlık artışı on beş kilogram yem tüketiyor. Bunları kıyasladığımızda tabii ki büyük bir fark ortaya çıkar. Bu da yine büyüme parametrelerinin parametrelerini belirleyen önemli bir kriter arkadaşlar. Ya da büyüme parametrelerinden önemli bir parametre. Bunu da göz önünde bulunduruyoruz arkadaşlar. Yine büyüme hızı üzerine ırkın etkisi arkadaşlar. Az önce de söylemiştik arkadaşlar. Optimum çevre şartları sağlandıktan sonra genotipin gerektirdiği ya da belirlediği, determine, determine ettiği sınırlar çerçevesinde büyüme hızını görüyoruz arkadaşlar. Yani genetik kapasite bize neyi sergiliyorsa çevre şartları da optimum düzeyde sağlandığında bu büyüme sağlanır. Ama çevre şartları ne kadar optimum olursa olsun genetik kapasite düşükse, yani gen kapasite, genotip iyi değilse o zaman ne yaparsak yapalım istediğimiz büyümeye ulaşamayız. Aynı şey dediğim gibi farklı ırklar arasında olduğu gibi aynı ırk içerisinde de bu tip farklılıklara rastlamak mümkün. Farklı ırk dediğimiz zaman işte yerli ırkla kültür ırkı. Ne yaparsanız yapın bir yerli ırkı kültür ırkı kadar büyüme seviyesine ulaştıramazsınız arkadaşlar. Çünkü onun gen kapasitesi düşük. Çevre şartlarını istediğiniz kadar düzeltin. Yine aynı ırk içerisinde de arkadaşlar farklı tipler arasında farklı şeyler göreceksiniz arkadaşlar. Bu daha önce de az önce de söylediğim gibi anne babadan iyi genlerin geçmesiyle alakalı. Yani ondan sonra yavruda ya da o birey üzerindeki iyi gen popülasyonunun yoğunluğuyla alakalı bir durum. İyi gen popülasyonuna sahip bireyler tabii ki daha iyi, çevre şartlarda optimum olmak koşuluyla daha iyi büyüyeceklerdir. Ama iyi gen popülasyonu düşük olanlar otomatikmen daha az büyüyeceklerdir. Bunu da yine göz ardı etmiyoruz arkadaşlar. Geldik özellikle e, cinsiyetin etkisini arkadaşlar deyip bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derse buradan itibaren tekrar devam edeceğiz. Bu arada kusura bakmayın, sıla, e, bizim anlatım videolarımız on beş dakikayla maksimum sınırlı olduğu için, hatta on beş dakika olunca sisteme yüklemekte problem yaşanıyor. Bundan dolayı genellikle on beş dakikanın altında bırakıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet arkadaşlar.